Merhaba arkadaşlar, T D Burak Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde A Y T Edebiyat pratik notlarına bakacağız. Kısa kısa size net kazandırabilecek notlarla karşınızdayım. Çok fazla söz uzatmadan hemen konumuza geçelim. Sagu, ağıt, mersiye konu bakımından ortaktır. Konu olarak ölüm temasını içerir. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda sagu, halk edebiyatında ağıt, divan edebiyatında ise mersiye olarak karşımıza çıkar. Orhun, Göktürk yazıtları sekizinci yüzyılda Orhun Irmağı kıyısında dikilen yazılı edebiyatımızın ilk ürünleridir. Kutadgu Bilig siyasetname olup Yusuf Has Hacip tarafından yazılan didaktik özellikler taşıyan alegorik yani sembolik bir eserdir. Dede Korkut hikayeleri Oğuzların savaşlarını anlatan destan devrinden halk hikayeciliğine geçişin ürünü olan on iki hikayeden oluşan anonim ürünlerdir. Koşma, semai, varsağı, destan, aşık edebiyat ürünleridir. Dörtlüklerle ve hece ölçüsüyle yazılırlar. Koşma, işlediği konulara göre koçaklama, güzelleme, taşlama, ağıt şeklinde dörde ayrılır. Mani, A A X A uyak düzeninde yedili hece ölçüsü ve tek dörtlük oluşu nedeniyle anonim edebiyatın en yaygın nazım biçimidir. Divan şiirindeki rubai ve tuyuyla ortak özelliklere sahiptir. Felsefi ve dini konuların işlendiği terkibi bentte vasıta beyti devamlı değişir. Terci bentte vasıta beyti aynı kalır. <clears throat> Gazel ve kasidede ilk beyitte matla, son beyte makta, şairin adının geçtiği beyte mahlas beyti veya taç beyt denir. Gençler bu son beyte makta deniliyor ya. İşte o makta kısmını nokta şeklinde aklınıza tutabilirsiniz. Nokta cümlenin sonuna gelir. Demek ki şiirde son beytte de makta olur. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. Dize sonlarındaki uyaktan başka şiirin ortasında da uyak bulunursa buna musammat gazel veya musammat kaside adı verilir. Divan edebiyatında şairler hakkında bilgi veren eserlere tezkire, halk edebiyatında ise bu, buna cönk adı verilir. Mecalis-i Nefais, Alişir Nevai tarafından yazılan ilk şairler tezkiresidir. Harname, Şeyhi tarafından yazılmış on beşinci yüzyılda hiciv türünde bir mesnevidir. İlk fabul örneği de denilebilir. <clears throat> Katip Çelebi, Cihan Numa, Keşf-ü Zünun, Evliya Çelebi Seyahatname, Naima, Naima Tarihi adlı eserleri yazan divan edebiyatının nesir ustalarıdır. Takvim Vekayı ilk resmi gazete, Ceride-i Havadis ilk yarı resmi gazete, Tercüman Ahval ilk özel gazete şeklindedir. Tanzimat romanında yanlış batılılaşma ve cariyelik en yaygın konulardandır.
Tahrib-i Harabat ve Takip, Namık Kemal'in Ziya Paşa için yazdığı eleştirilerdir. Ahmet Vefik Paşa, Molière'den Cimri, Hastalık Hastası, Kibarlık Budalası gibi tiyatroları çevirmiştir. Ahmet Mithat Efendi'nin halka okuma zevkini aşılama düşüncesini Hüseyin Rahmi ve Halide Edip Adıvar sürdürmüştür. Edebiyatımızın ünlü sözlükleri Divan-ı Lügat-ı Türk, Muhakemetül Lugateyn, Lehçe-i Osmani ve Kamus-i Türki'dir. Tanzimat Edebiyatı ikinci döneminde sanat sanat için anlayışına dönülerek Servet-i Fünun edebiyatına hazırlık yapılır. Edebiyatımızda ölüm temasıyla meşhur şairler Abdülhak Hamit Tarhan, Cahit Sıtkı Tarancı, Yahya Kemal Beyatlı'dır. Sis, Tevfik Fikret'in İstanbul'a hakaretlerle dolu şiiridir. Cenab Şehabettin, Parnasizm ve sembolizmden etkilenmiş bir şiirde birden çok arız kalıbı kullanmıştır. <clears throat> Halit Ziya Uşaklıgil'in anı türündeki eserleri kırk Yıl ve Saray ve Ötesi'dir. Hüseyin Cahit Yalçın, Edebiyat ve Hukuk adlı makalesiyle Servet-i Fünun dergisinin kapanmasına neden olmuştur. Ahmet Rasim, İstanbul'un günlük yaşantısını sade bir dille anlatan bağımsız yazarlardandır. Fecr-i Ati, Servet-i Fünun'u eleştirmesine rağmen onun sanat kişiseldir anlayışını devam ettirmiştir. Milli Edebiyat, Genç Kalemler dergisinde yayımlanan Yeni Lisan adlı makaleyle bin dokuz yüz on bir yılında başlar. Kızıl Elma, Yeni Hayat, Altın Işık, Ziya Gökalp'in şiir kitaplarıdır. Neş- Reşat Nuri Güntekin'in romanlarında yoğun bir Anadolu atmosferi vardır. Dili sade, karakterleri halktandır. Refik Halit Karay sürgünde yazdığı Anadolu konulu eserleriyle tanınır. Sürgün, Yezid'in Kızı, Bugünün Saraylısı, Kirpinin Dedikleri, Memleket Hikayeleri, Gurbet Hikayeleri bazı eserleridir. Mehmet Akif Ersoy lirik, didaktik özellikteki şiirleriyle tanınır. Manzum hikayecilikte ustadır. Safahat ünlü eseridir.
Ahmet Haşim sembolist şairdir. Şiirlerinde anlam kapalı, düz yazılarında dili yalındır. Bütün şiirlerini aruzla yazmış, Fecrati'den sonra bağımsız olarak sanat anlayışını devam ettirmiştir. Bazı eserleri Piyale, Göl Saatleri, Gurabahane-i Laklakan şeklindedir. Yahya Kemal Beyatlı divan şiirine yeni yorum getirmiş, eski nazım biçimleriyle batılı şiirler yazmıştır. Şiirlerinde sonsuzluğa erişme düşüncesi vardır. Ok şiirinin dışındaki bütün şiirlerini aruzla yazmıştır. Eserleri Kendi Gök Kubbemiz, Eski Şiirin Rüzgarıyla, Aziz İstanbul şeklindedir. Garip akımı. Birinci yeniciler sanatsal anlatımdan, ölçü ve uyaktan kaçınmış, sıradan insanların hayatlarını işlemiştir. İkinci yeniciler birinci yeni hareketine tepki olarak ortaya çıkmışlardır. Şiirde anlam kapalılığı savunmuşlar ve sürrealizmden etkilenmişlerdir. İlhan Berk, Cemal Süreyya, Edip Cansever, Ece Ayhan bazı temsilcileridir. Ahmet Hamdi Tanpınar, Yahya Kemal'in öğrencisidir. Şiirlerinde bilinçaltı, rüya ve zaman kavramı baskındır. Geçmişe özlem eserlerinin başlıca temasıdır. Huzur, Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Beş Şiir bazı eserleridir. Ahmet Muhip Dıranas, Fahriye Abla adlı şiiriyle meşhurdur. Cahit Sıtkı Tarancı, ölüm, yalnızlık konularını işler. En çok bilinen şiirlerinden biri otuz beş yaştır. Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın en ünlü eserlerinden biri Üç Şehitler Destanı'dır. Eser yapay bir destandır. Nurullah Ataç deneme ve eleştirileriyle anılır. Devrik cümle anlayışını başarıyla uygulamıştır. Günlerin getirdiği Karalama Defteri bazı eserleridir. Gezi yazısı yazanlar Evliya Çelebi, Seyahatname, Ahmet Haşim, Frankfurt Seyahatnamesi, Falih Rıfkı Atay, Yolcu Defteri, Cenap Şahabettin, Hac Yolunda şeklinde sıralanabilir. Sait Faik Abasıyanık öykülerinde adaları, İstanbul'u ve sıradan insanı işler. Durum hikayecisidir. Semaver, Sarnıç, Son Kuşlar bazı eserleridir. Klasisizm, akıl ve sağduyuya önem verir. Latin ve Yunan kaynaklarına yönelen kuralcı, yüksek zümre edebiyatıdır. Molière, Racine, La Fontaine klasik yazarlardandır.
Romantizm, klasizme tepkidir. Kuralcılığı reddederek ulusal konulara yönelir. Zıtlıklar, akkara çatışması ve özellikle duygusallık ön plandadır. Victor Hugo, Goethe bazı yazarlardandır. Realizm, romantizme tepkidir. Gerçekler gözleme dayalı olarak anlatılır. Balzac, Stendhal, Flaubert, Tolstoy, Dostoyevski ünlü temsilcileridir. Parnasizm, realizmin şiire yansımasıdır. Sözcüklerle manzara çizilir. Naturalizm, aşırı gerçekçiliktir. Olayların ortaya çıkışı neden sonuç ilişkisi dene-, deneylenerek anlatılır. Edebi akımların sıralanışı klasizm, romantizm, realizm, naturalizm, roman akımları şeklindedir. Parnasizm, sembolizm, sürrealizm ise şiir akımları şeklinde sınıflanabilir. Redif, aynı görevli ekler ve aynı anlamlı sözcüklerdir. Uyaktan sonra gelir. Nurullah Ataç, Suud Kemal Yetkin, Sebat, Sabahattin Eyüboğlu, Bacon, Montaigne ünlü deneme yazarlarıdır. Bir sözcüğün hem gerçek hem mecaz anlamda kullanılması kinaye sanatını doğurur. Hüsnü Talil sanatında olayın sebebi daha güzel bir nedene bağlanır. Bilinen bir konunun bilinmiyormuş gibi davranılması tecahülü arif sanatını doğurur. İntak yani konuşturma sanatının olduğu her yerde teşhis sanatı da vardır. Teşhis sanatı kişileştirme sanatıdır. Masal evrensel, destan ulusal nitelikler taşır. Bir şairin bir şiirine aynı ölçü ve aynı uyakla yazılan şiirine nazire denir. Şarkı, tuyu, rubai, dörtlüklerle yazılan divan şiiri nazım şekilleridir. Ağır ve sanatlı anlatım, sembollerle duyguları anlatma biçimine Sebki Hindi denir. Sebki Hindi, divan edebiyatında kabul edilen bir anlayıştır. Decameron hikayeleri, Boccaccio, dünyanın ilk hikayeleri şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Evet gençler, buraya kadar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için destekleriniz önemli. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.